Arkadaşlar, Bilmiyorum Deme kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda sizlere Accent Blue kapı hoparlörleri nasıl değiştirilir, nasıl kontrol edilir, kapı sökmeyi göstereceğim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Bilmiyorum Deme kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere Hyundai Accent Blue 1.5 Mod Plus'ta kapı sökümü yapacağız. Burada tabii ki de hoparlörler çalışmıyor. Onları bir kontrol edeceğiz bakalım. Ne var ne yok. Belki de hoparlör yoktur. İkinci el aldığımız bir araç. İlk önce arkadaşlar şurada iki tane klipsimiz var. Şu araya bir şey geçiriyoruz ve çekiyoruz. Bakın, bir şey geçiriyoruz ve çekiyoruz. Çok zorlamaya gerek yok. Şimdi bu işlemi yapacağız. Evet, şimdi burada vidalarımız gözüküyor arkadaşlar. Bu vidaları sökeceğiz. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet arkadaşlar, buraları söktükten sonra şu kısımdan çıt çıtları çıkaracağımız şekilde arttırıyoruz. Bakın, çok hafif şekilde. Bakın. Buradaki klipsleri çıkartıyoruz komple.
Uzanıyor sahile, akrebin kovalı, vuruyor derdime. Ah vefasız, ah insafsız, sen de koyup gittin, gitmedi ağla. Ah vefasız, ah insafsız, sen de koyup gittin, gitmedi ağla. Yansın İstanbul bu gece, külleri.